Bugün itibariyle Süt Kuzusu projemize süt dağıtımına başladık. iki beş yaş arasındaki çocuklarımıza ayda dört litre süt dağıtacağız düzenli olarak. Şu ana kadar üç yüzün üstünde başvuru var. Belediyemizin Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne başvuruda bulunabilirsiniz. Akhisar çocuklarımızın geleceği, Akhisar çocuklarımızın sağlıklı şekilde büyümesi için biz elimizden geleni fazla fazla yapacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. Yiğit Aras, çok memnun oldum. İç ama süt, tamam mı?
Başkanımıza çok teşekkür ederiz böyle bir yardımda bulunduğu için. Ee, bize her türlü her konuda yardımcı oluyor. Teşekkür ederiz desteklerinden dolayı. Kendisine çok teşekkür ederiz. Çok iyi düşünmüşler küçük çocuklarımızı. Yani sayenizde bizim kızımız da süt kuzusu olacak.
Belediyemizi biz çok memnunuz belediyemizden. Sütler için de çok teşekkürler. Allah daim etsin.
Belediyemize öncelikle çok teşekkür ediyoruz. İlk defa böyle uzun zamandan sonra böyle bir başarılı belediye başkanı olduğu için çok, yani Akhisar için güzel bir şey. İnşallah devamını dileriz. Her zaman da böyle devam eder.